Seans ortasından merhaba. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. İkinci iş ve işlem gününün artık gün ortasına geldik. Şöyle bir piyasa rakamlarına bakalım. Öncelikle sonrasında beklentileri alacağız. Borsa tarafında sekiz bin puan üzerindeki hareketler sürüyor. Bugün böyle sabah erken saatlerde biraz daha aşağı yönlü hareketler olduğunu gözlemledik ama yine de bunlar sınırlı geri çekilmelerde. Şu anda yüzde sıfır virgül onluk prim dikkatleri çekiyor ve sekiz bin yüz kırk dokuz seviyesinden işlemler geçiyor. Dolar T L tarafında yirmi altı virgül yetmiş sekiz seviyesinde, Euro T L'de ise yirmi sekiz virgül seksen seviyesinde görüyoruz. Euro dolar paritesi yükselen dolar endeksiyle beraber yönünü aşağı dönmüş durumda. Dolar endeksi de yüz dört virgül beş seviyesinden geçerken Euro dolar paritesi de bir sıfır yedilere gelmiş durumda. Bu arada bir son dakika gelişmesi ekranlarınıza yansıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları var. Doğalgazla ilgili Türkiye'de geniş çaplı hedefleri olan bir merkez kurmayı planlıyoruz. Ataşehir'de finans merkezinin bir bloğunda olabilir değerlendirmesini paylaşıyor. Aynı zamanda enerji ürünlerinin ülkemiz üzerinden Avrupa'ya ve dünyaya ulaştırılması için farklı projeleri de hayata geçireceğiz değerlendirmesini yaptı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Geçelim şimdi alt endekslere şöyle bir bakalım. Dün bankacılık endeksindeki yukarı yönlü hareketleri görüyorduk. Ve şu an itibariyle yüzde ikinin üzerindeki primler yeniden kendini gösteriyor. Sabah saatlerinde biraz daha aşağı yönlü bir seyir vardı bankacılık tarafında. Diğer endekslerde turizmdeki bugün pozitif ayrışma yine dikkatleri çekiyor sabah saatlerinden bu yana, ancak karışık bir tablo var. BIST yüz endeksinde şöyle bir genele baktığımız zaman. Bu arada tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dünkü Soçi ziyareti ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le olan görüşmesinin ardından gelen bu açıklamalar şu anda son dakika gelişmesi olarak ekranlarınıza yansırken tahıl koridorunun ne olacağı çok büyük bir merak konusuydu ve onunla ilgili olarak da tahıl koridorunun devamı için Ruslar SWIFT sistemine bağlanmak ve taşımada kullanılan gemilerin sigortalanmasını istiyor değerlendirmesini yaptı. Tahıl koridoruna ilişkin bütün dünyanın gözü aslında buradan e, bu anlaşmanın devam edip etmeyeceğine dair beklentilerdeydi. Bunu da hatırlatalım. Avrupa borsalarına baktığımız zaman şu an yalnızca İngiltere borsası pozitif seyir içerisinde. Orada da çok sınırlı yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. on binde sekizlik bir değişim var. Diğer endekslerde yön aşağı. Dün kapanışa yaklaşırken negatife dönmüştü endeksler. Bugün de yine sabah saatlerinden bu yana çoğunlukla kırmızıda hareketleri görüyoruz. A B D tarafında ise dünkü tatilin ardından şu an itibariyle düşüşle açılması bekleniyor Wall Street endekslerinin. Dow Jones tarafında biraz daha sınırlı bir geri çekilme varken Nasdaq'ta yüzde sıfır virgül otuz birlik bir düşüşle açılış beklentisi söz konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan son dakika gelişmeleri, açıklamaları gelmeye devam ediyor. Ukrayna-Rusya savaşında ufukta barışa doğru bir e, Evet, bununla devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok hızlı geçtiği için takip edemedim, özür diliyorum. Karadeniz girişimini yeniden canlandırılması tüm dünya bakımından öncelikli bir durum olacaktır ifadelerini kullandı. Evet, şimdi biz piyasalarla devam edelim. Alnus Yatırım Araştırma Direktörü Volkan Dükkancık bizimle beraber. Volkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, e, şimdi piyasalara dair gelişmeler merakla takip ediliyor. Psikolojik seviye olan sekiz bin puan seviyesi aşıldı. Üzerinde kalıcılık sağlanabilecek mi? Bunu e, konuşuyoruz. Genel olarak haber akışı olsun, enflasyon beklentileri olsun, e, borsadaki yukarı yönlü hareketi destekliyor gibi duruyor. E, gün içi beklentilerinizle şöyle bir başlayalım. Sabah saatlerinde biraz böyle negatife dönen ama bu satışların da sınırlı kaldığı bir tablo vardı. Öncelikle bugüne dair beklentileriniz nedir acaba BIST yüz endeksinde?
Evet, tabii yani çok kısa vadeli piyasayı öngörmek biraz zorlaştı. Gün içi volatilite oldukça yüksek. Bir defa bunu kabul ederek şu an piyasanın içinde olmak lazım. Ama orta orta uzun vadeli resimde ana trendde bir bozulma yok. Bunun altını çizmek lazım. En büyük motivasyonumuz belli borsa açısından enflasyon ve enflasyon karşısındaki yatırımcının getiri arayışı. Bu ana e, gündem maddesi korunduğu sürece piyasadaki, borsadaki ana trendin ne yukarı yönde olduğunu bileceğiz. Tabii bu ara ara düzeltmeler gelmeyecek anlamına gelmiyor ki Ağustos ayının onu ile Ağustos ayının sonuna kadar olan süreçte yedi bin dört yüz ile yedi bin dokuz yüz bandında aslında ciddi bir konsolidasyon yaşadık biz. E, bu noktada o iki buçuk üç haftalık süreçte ciddi sektör ve hisse rotasyonları yaşandı. Biraz biz piyasa tabiriyle testere piyasası dediğimiz bir e, süreç geçirdik orada. Ama yedi bin dokuz yüzün üzerine çıkıp yerleştiğimiz noktadan itibaren kısa vadeli yönde tekrar yukarı dönmüş durumda. Dolayısıyla ben burada kısa vadeli seyir açısından net bir e, ta, şablon ortaya koyabilirim. yedi bin dokuz yüz aşağı geçilmediği sürece endekste kısa vadeli yön yukarı, hedefimiz de sekiz bin beş yüz bölgesi. Neden sekiz bin beş yüz?
Evet.
Şöyle bir baktığımızda seçim öncesi süreçten bu yana endeks böyle bin dört yüz puanlık bantlar içerisinde hareket ediyor. Önce bir dört bin üç yüz beş bin yedi yüz bandında yaklaşık bir iki üç ay gittik geldik. beş bin yedi yüz kırıldıktan sonra hızlı bir şekilde o orta bandı bayağı hızlıca geçtik. beş bin yedi yüz altı bin yüz bandıydı burası. E, pardon yedi bin yüz bandıydı. Dolayısıyla o bin dört yüz puanlık bandı da geride bıraktıktan sonra şu anda da yedi bin yüz sekiz bin beş yüz bandındayız. Bu bandın içerisindeki düzeltmemizi de tamamladık ve yön şu an için bence Eylül ayı içerisinde sekiz bin beş yüzler endeks için hedef konumda kalmaya devam edecek. Piyasanın e, önünde havuçlar hala hazırda devam ediyor. Havuçlar hala var. Bunlardan en önemlisi çarşamba günü açıklanması beklenen orta vadeli program. Ee, burada artık ekonomi yönetimi daha böyle piyasayla uyumlu, piyasayla tandem içerisinde daha gerçekçi, ayakları yere basan öngörülerle ve politikalarla devam ediyor.
Dolayısıyla orta vadeli programda da bunun devam ettiğini görürsek piyasa biraz daha güvenle yoluna devam etmeyi tercih edebilir. Hemen bunun arkasından da Cuma günü Fitch'in, ayın sonunda da S and P'nin değerlendirmeleri var. Evet, burada e, yatırım yapılabilir seviyeden çok uzağız belki. Not arttırımları kısa vadede çok bir şey ifade etmeyecek olabilir. Ama bunun algısı bile, yani burada hep şu mantıkla gitmek lazım. Bir büyüktür sıfır. Dolayısıyla e, uluslararası derecelendirme kuruluşlarından pozitif yönde gelecek açıklamalar, not olmasa da görünüm e, yükseltmeler piyasanın önündeki havuçlar olarak bence Eylül ayı boyunca kalmaya devam edecek ve Eylül ayında ara ara düzeltmeler görsek de bence yönümüz yukarı olmaya devam edecek. Ama Ekim'le birlikte belki bir parça daha farklı bir senaryo konuşmaya başlayabiliriz endeks açısından.
Evet, e, yani önümüzde havuçlar var diyorsunuz. En önemlisi olarak O V P'ye, orta vadeli programa dikkat çektiniz. Yarın açıklanması bekleniyor. Buradan çıkacak e, hani piyasayla e, o uyuşma içerisinde, o tandem içerisinde olup olmamasına dikkat edeceğiz. E, bir taraftan da hani burada acaba havuçlar olduğu kadar e, bozabilecek, bu yukarı yönlü hareketi bozabilecek gelişmeler de var mı temkinli olmak açısından? Örneğin işte Merkez Bankası son toplantıda yedi yüz elli baz puanlık bir beklenmedik faiz artışına gitti. E, piyasa beklentisinin üzerinde geldi. Yine benzer oranda bir faiz artışı geldiği takdirde e, orada biraz böyle işte borsadan çıkış ve farklı alternatiflere yöneliş olma ihtimali olabilir mi? Ne dersiniz?
Evet, bu konu hep gündemimizde. Yani faizlerin artması borsa yatırımcısını e, buradan kaçırır mı noktasındayız. E, ama şunu görmek lazım. Bence Merkez Bankası faiz arttırmaya devam edecek bu arada. yedi yüz elli baz puan şeklinde değil ama iki yüz elli, belki sürpriz beş yüz baz puan gelebilir. Ama benim daha ziyade genel beklentim iki yüz elli baz puanlar şeklinde yıl sonuna kadar devam etmek isteyecektir Merkez Bankası. Evet, evet bu faizleri bir miktar yukarı çekiyor ama zaten bu beklenen bir şeydi. Yani sürpriz bir hamle olmayacak yatırımcı açısından. Ama şu var, e, biz zaten açıkçası hisse ağırlığımızı yüzde ellilere çektik bu noktada. Yıl sonu için endeks hedefimiz bizim dokuz bin ama sekiz bin dokuz bin e, marjına baktığımızda burada sunulan bu riskli getiri karşısında yüzde kırk civarı T L mevduat faizi bul-, bulabiliyorsanız eğer, ki özellikle K K M dönüşlerinde bunu bulabilmek mümkün. Portföyün bir miktarını, yüzde otuzunu, belki yarısını bu tarafta değerlendirmek de bence yıl sonuna kadar akılcı ve makul. Çünkü bu yaşanan yükselişin çok daha anlamlı bir düzeltmesi bence de gelecek. O yüzden e, az önce hani Eylül'de süreç devam edebilir ama Ekim'den sonra başka şeyler konuşabiliriz derken aslında tam da e, Reyhan Hanım sizin bu söylediğinizi aslında kastediyordum. Yani biraz daha temkini ele almamız gereken, biraz daha bu risk getiri dengesini sadece getiri peşinde koşarak değil, riskleri de göz önünde bulundurarak değerlendirmemiz gereken bir sürece gireceğiz bence Eylül'ün sonuyla birlikte. Burada Merkez Bankası'nın faiz arttırımı evet bu noktada beklentileri çoğaltabilir. Hatta şunu söyleyeceğim ben, yani e, borsada bir düzeltmesi, düzeltme için borsadan para çıkışına da gerek yok. Şimdi diyeceksiniz nasıl olacak bu? Şu an e, yatırımcıların çoğu hani yine piyasa tabiriyle, amiyane tabiriyle gırtlağa kadar kredideler.
Dolayısıyla borsadan bir para çıkışı olmasa bile bu kredilerin bir miktar kapatılması bile borsada düzeltme için yeter sebep olur. Ama işte burada özellikle yerci, yerli yatırımcının gideceği bir kar realizasyonun yabancı tarafından ne kadar karşılanacağı çok kritik olacak bu noktada. Ben bugüne kadar hep şunu söyledim. Seçimden sonra gelen yabancı daha agresif, fırsatçı, kısa vadeli hedge fonlar üzerinden geldi yabancılar.
O yüzden mi biz son üç haftalık verilere baktığımız zaman biraz daha hani yabancının çıktığını görüyoruz.
Ama bu noktadan sonra özellikle mer- Evet.
Daha böyle hani kalıcı, uzun vadeli değil, kısa zamanlı geldiğini o yüzden mi gördük?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben bu çıkışlar gelmeden önce de o taraftaydım. Daha fırsatçı e, hedge fonların piyasaya geldiğini düşünüyordum. üç haftadır gelen satışlar da aslında bu bir parça bu, bizi bu anlamda doğrulamış oldu. Ama ben Merkez Bankası'nın son hamlesi ve sonrasında e, güçlü mesajlar verildiği takdirde O V P sonrasında biraz daha uzun vadeli düşünen yatırımcıların da açıkçası ben burada yavaş yavaş e, piyasaya dahil olmaya başlayacağını düşünüyorum. İşte yerlerden gelebilecek kredi, e, özellikle pozisyonların kapatılmasıyla gelebilecek satışların yabancılar tarafından ne ölçüde karşılanacağı önemli. Uzun vadeli fonları Volkan nasıl böyle bir çıkarım yapabiliyorsunuz derseniz de açıkçası son gerçekleşen halka arza baktığımızda ebebek halka arzına burada ilk defa uzun zaman sonra yüzde yirmi beş yabancı kurumsala satış gerçekleşti ki bu alıcılar arasında Templeton fonu gibi daha çok daha uzun vadeli yatırım bakış açısına sahip fonlar da var. Yani yabancının algısı değişmeye başlıyor. Onu söylemeye çalışıyorum Reyhan Hanım. Dolayısıyla düzeltmeler olacaktır. Ama ben böyle bütün resmi, bütün ana trend, ana trendi tersine çevirecek bir gelişme çok fazla beklemiyorum. Ama ara düzeltmeler yatırımcıyı üzebilir. O yüzden Eylül'ün ikinci yarısından itibaren özellikle ayın yirmisinden sonra bir parça böyle belki kredi pozisyonları kapatmak noktasında bir parça daha temkinli olmak gerekebilir kanaatindeyim.
Evet, özellikle işte Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında biraz daha o kredili işlemleri kapatıp temkinli olmakta fayda var diyorsunuz. Biraz da şöyle sektörel gelişmelere bakalım ya da beğendiğiniz kağıtlar varsa onları dinleyelim sizden. Yani biraz böyle belki hani bu ortamda genel beklentiler konuşuluyor ama acaba sürpriz yapabilecek gelişmeler var mı? Biraz daha böyle hani ters köşe, olumlu anlamda ters köşe yapabilecek kağıtlar var mı sizin radarınızda olan?
Aslında ana senaryo değişmediği için bizim ana sektörlerimize çok fazla değişiklik göstermiyor. Yani enflasyon düzeltmesini yaptı, yola devam ediyor. Dolayısıyla burada ben perakendecilerden yine çok vazgeçme taraftarı değilim. Buna hem gıda perakendecileri dahil hem tekstil perakendecileri dahil. Özellikle bu süreçte hani Ülker, Mavi gibi şirketler çok e, yakından takip ettiğimiz şirketler olmaya devam ediyor. Bankalar açısından bir parça daha pozitifim esasen. E, çünkü e, son hamleler sonrasında artık daha rahat kredi verebilir hale geldiler. Orada trajikomik bir süreç yaşanıyor. Faizler aşağı gelirken e, kredi muslukları kısıldı. Faizler yukarı giderken krediler tekrar akmaya başladı.
Bunu reel sektör temsilcilerinin de yüz yüze yaptığımız görüşmelerde net şekilde e, görebiliyoruz, tanık olabiliyoruz. Dolayısıyla bankalar e, uzun zaman sonra net faiz marjlarından artı gelir yazmaya başladılar. Yani ana faaliyetlerinden para kazanmaya başladılar. E, bir turda enflasyon endeksi tahvillerden güzel gelirler yazıyor olacaklar. Dolayısıyla ben bankacılık sektörünü önümüzdeki e, yıl sonuna kadar, hatta ilk çeyreğin sonuna kadar ön planda tuttuğum sektörlerden biri. Tabii son dönemde özellikle e, Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün e, Sayın Putin'le yaptığı görüşme sonrası doğalgaz e, konusundaki hamleler yine enerji sektörünü ve enerji sektörüne e, bu alanı sağlayabilecek olan yapı inşaat şirketleri ki burada ben biraz Enka'ya dikkat çekmek istiyorum. Enka ve endeksin gerisinde kalmış şirketlere ben biraz odaklanmaya başladım. Orada da belki bir parça temkinli duruşum biraz daha net ortaya çıkacak ama Enka, Şişe, Ereğli gibi endeksin gerisinde kalmış, bilanço anlamında birkaç çeyrektir zorlanan ama bunların yeterince fiyatlara yansıdığını düşündüğüm bu tip şirketler de bence e, önümüzdeki süreçte ön planda olmaya devam edecek. Yine haber bazlı hikayeler de önemli fırsatlar yaratacak. Mesela Koza grubundaki bu e, ilgi ve hareket önümüzdeki günlerde ve haftalarda bence devam edecektir. Orada birleşme ve sonrasında olası bir satış hikayesi de yine bu grubu ön planda tutmaya devam edebilir. E, ve yenilenebilir enerji tarafında da bence henüz e, böyle fiyat anlamında e, yeterince hak ettiği değerlere ulaşamadığını düşündüğüm birkaç şirket var. Akfen Yenilenebilir Enerji Şirketi gibi, e, Kartal Yenilenebilir Enerji Şirketi gibi. O sektörde biraz temkinliyim, dikkatliyim. Bazı şirketlerde fiyat değer makası çok açıldı ama değeri fiyatına görece e, daha yukarıda olan şirketlere de hala enerji tarafında bence teveccüh oluşmaya devam edecektir. Bir parantezde halka arzları açmak istiyorum müsaadenizle Reyhan Hanım. Ee, çok ciddi farklı bir süreç yaşanıyor. Yani normal piyasa ve halka arz piyasası. Yani bir anda açılıp on üç on dört tavan giden öz sermayesinin on altı on sekiz katına değer kazanan şirketler var. Burada yatırımcıları bir parça uyar-, uyarmak istiyorum. Evet, yani bu momentumdan e, faydalanmak istiyorlar, haklılar da ama bu yüksek tavan tavan giden şirketlerdeki bu tavanlar çözüldükten sonra en azından halka arzdaki kadar iştahlı olmamaları gerektiğini buradan e, nacizane bir uyarı yapmak isterim. Çünkü orada değer fiyat ilişkileri maalesef çok çok e, böyle e, fazlaca risk içeren durumlara geldi bazı şirketler için. O yüzden halka açılmış ve çok hızlı prim yapmış şirketlerde de bir parça, hatta bir parçadan biraz daha fazla temkinli olmakta fayda olduğu kanaatindeyim.
Evet, e, bu anlamda da e, temkinli olma konusunda e, dikkat çektiniz. E, son olarak şunu sorayım, yani aslında iyiye geçip gidebilecek sektörleri söylediniz, bunları bahsettiniz. E, kötü anlamda sürpriz yapabilecek bir e, acaba sektör var mı? Yani biraz daha böyle temkinli olması gereken e, bu mevcut dönemde, mevcut koşullar altında.
Evet, tabii şimdi faizlerin arttığı bir süreçteyiz. Dolayısıyla e, borcu yüksek şirketler e, ve bence döviz pozisyonu açığı olan şirketlere önce, e, bayağı bir dikkat etmek gerekiyor. E, onlar bir parça bu yüksek faiz ortamından negatif etkilenebilirler. Normalde biz hani faiz artışlarını zaten e, borsa açısından, özellikle sanayi şirketleri açısından hep olumsuz değerlendiririz. Maliyetler artıyor, değerlemeler aşağı çekiyor diye. Ama değerleme anlamında çok bir yansıması olmayacak. Çünkü biz zaten analistler olarak de, e, faiz oranlarını zaten yüzde sekizlerden hiçbir zaman almadık açıkçası. Ama buradan daha da yukarı giderse faizler değerleme anlamında aslında tüm şirketleri aşağı e, yönde etkileyebilecek e, değerlemelere sebep olabilir bu. O yüzden borsanın genelinde böyle bir risk var. Siz de dikkat çektiniz zaten faiz arttırımı burayı bozabilir mi diye. O anlamda evet e, öyle bir etki görebiliriz. Ama özellikle borçluluğu yüksek şirketlere dikkat etmek lazım. Bir de yine az önce dikkat çekmeye çalıştım. Son dönemde böyle fiyatı değerinin çok üstüne hızlıca çıkan bazı şirketler var. Bunların arkasında hikayeler var. Özellikle yenilenebilir enerji sektöründe bu tip hareketler görüyoruz. Evet, hikaye var ama fiyatla değer arasında da belli bir uyumun olması gerekiyor. Ben orada o, o dengenin biraz şaştığını düşünüyorum. Özellikle o tarafta böyle fiyatı çok hızlı değerinden uzaklaşmış şirketler konusunda biraz dikkatli olalım. Bir de otomotiv tarafında çok güçlü sonuçlar gelmeye devam ediyor. Çok güçlü iki çeyrek geçirdi. Üçüncü çeyrek de fena gitmiyor. Ama bu faiz arttırımı belki otomotiv satışlarını da önümüzdeki dönemde yavaşlatabilir. Yine gayrimenkul yatırım ortaklıkları da bu süreçte yüksek faizden bir parça negatif etkilenebilir. O sektörlerde belki biraz daha tutucu ve seçici olmak gerekebilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Aktarmış olduklarınız için Alnus Yatırım Araştırma Direktörü Volkan Dükkancık bizler için beklentilerini paylaştı. Şimdi Bloomberg H T Araştırma Analisti Burcu Kıratlı'ya gidiyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Burcu hoş geldin.
Bulduk Reyhan.
Ee, gözlerimiz Çin'de olmaya devam ediyor. Seninle yine Çin'i konuşacağız, Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşacağız.
Kesinlikle.
A B D bugün tatilden dönüyor. Sabah saatlerinde de Çin'den Caixin hizmet P M I verisini takip ettik.
Hı hı.
elli bir nokta yedi ile beklentinin altında kaldı.
Doğru.
Ama elli eşik seviyesinin üzerinde olması sanıyorum iyi haber.
Üzerine. Hı hı.
Ama e, dünkü e, gibi yani iyi bir haber, hani tek bir iyi haber baharlar getirmiyor. Bunu Powell da böyle söylüyor değil mi, Fed Başkanı?
Kesinlikle.
O yüzden hani bir veriden daha fazlasına bakmak lazım sanırım.
Kesinlikle.
Ne dersin? Neler var gündemde?
Şimdi dün e, bu yayında galiba yine olumlu açıdan bakmıştık.
Evet.
Sana atılan önemli e, emlak sektöründeki bu özellikle teminatların düşürülmesi, ilk depozitoların düşürülmesi ve konut satışlarının geçtiğimiz hafta bir hafta içerisinde ciddi artmasından dolayı. Fakat bu gelen P M I datası e, Temmuz ayında elli bir nokta dokuzmuş, bu ay elli bir nokta yediye geldi. E, fakat bu sekiz ayın en yavaş temposunda bu veri, özellikle bugünkü gelen veri hafta sonu olan böyle bir coşkunun üzerine yine olumsuz e, algılandı diyebilirim sana. Bu Covid on dokuzun e, insanları eve hapsettiğinden beri gelen en kötü data olduğunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta gelen resmi P M I rakamları da aslına bakarsan kötü gelmişti. Bu da özel sektör. Bu, bu gelen P M I rakamı aslında biraz daha özel sektör ve biraz daha küçük şirketlerle ilgili. Resmi P M I rakamları daha büyük ve daha kamu şirketleriyle ilgili. Fakat ikisi de verilerin kötü geldiğini söyleyebiliriz. Bir de bu ay aslına bakarsan taşımacılık, yolcu, turizm anlamında da Çin'de önemli bir aydı. E, oradaki seferlerin yüksekliğine rağmen, ulaşımın da artmasına rağmen, e, gişe kazançlarına rağmen yine kötü gelmesi olumsuz olarak algılandı ve hisse senetleri piyasası da bundan yine olumsuz olarak etkilendi diyebilirim. Yine alınan önlemleri ben birazcık daha anlatacağım. Şimdi neler yapılacak? Özellikle Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu özel sektörle ilgili adım atmaya hazırlanıyor Çin'de. Bunu da tabii ki Covid on dokuz sonrası bu kırılganlığın, ekonomideki kırılganlığın geçmesi diye. E, iş ortamını iyileştirmeye, finansal desteği artırmaya yönelik. Şimdi burada özellikle piyasaya erişim, girişim destekleri, vergi ve harç kesintileri gibi konulara yoğunlaşmış durumda Özel Sektör Kalkınma Komisyonu ve yerel yönetimlerce yürütülen toplamda üç nokta yedi trilyon e, tutarında ve üç bin beş yüz projeyi hizmete açacak, e, açmaya çalışıyor ve yedi yüz on beş yatırım proje-, projesi için, e, kredi için de kamu bankalarına yine önermişti. Şimdi Çin'deki büyüme yüzde iki nokta iki olmuştu son çeyrekte, ikinci çeyrekte ise binde sekizle beklentilerin altında kalmıştı. Buradan anlıyoruz ki Çin, evet, emlak sektörünü canlandırmaya, geliştirmeye, iç talebi ya-, e, canlandırmaya yönelik adımlar atıyor. İşte Çin Merkez Bankası faiz oranlarını düşürdü, işte teminatlar düşürüldü. Diğer taraftan özel sektörle de bunu desteklemeye çalıştıklarını net bir taraftan görüyoruz. Diğer taraftan bugün Country Garden ödemelerini kaçırmıştı Ağustos ayında. beş altı Eylül'deki bu ödemesini yaptı gibi duruyor. Fakat hala orada çok ciddi bir borç yükü olduğunu söyleyebilirim Reyhan. bir nokta otuza bir nokta otuz altı trilyon yuanlık toplam yükümlülükleri konusunda şirkete biraz daha aslında zaman kazandırdığını görüyoruz biz bu ödemelerin ve hala bu borç krizi bir tehdit oluşturmaya devam ediyor, e, diyebilirim. Şimdi bir de burada, e, Çin'in birkaç tane sorunlar var. Şimdi bir taraftan bu, diğer taraftan genç işsizlik oranı da ve iş bulamama konusu da, e, sorun oluşturmaya devam ediyor diyebilirim. yüzde yirmi bir nokta üç ile, e, en yüksek zamanların genç işsizlik, e, oranı açıklanmıştı ve Çin de bundan sonra verileri de açıklamayı bırakmıştı. Şimdi, e, bir taraftan işsizlik oranları, bir taraftan büyüyememe, bir taraftan işte özel sektörün büyüyememesi, iş talebinin canlanmaması gibi sebeplerle bunları şurada bağlayacağım. E, hisse senetlerinden yıllık performansında, e, Hang Seng Endeks'in yaklaşık yüzde altı nokta yedi aşağıda olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan C S I Endeks'in de yine, e, aşağıda olduğunu görüyoruz. Bu neye sebep oldu? Küresel fonların artık Çin hisse senetlerinden, e, gitmesine, ayrılmasına sebep oldu.
Hı hı.
Ne kadar çıkış olmuş? Bloomberg'in iki bin on altı yılına kadar derlediği verilere göre yaklaşık on iki milyar dolarlık hisse satılmış ve geçtiğimiz Temmuz'dan Ağustos ayında da Bu özellikle e, sermaye çıkışları da yine devam ettiklerini söyleyebiliriz. Burada fon yöneticilerinin, özellikle Morgan Stanley stratejistlerinin dün açıkladıkları bir not da var. E, son konumlandırma verilerimize göre Çin e, zayıf ağırlığının bölgesel fonlar arasında bir artık fikir birliğine ulaştık. Hisse senetlerinin bu yıl içerisinde olumlu performans göstermesini beklemiyoruz. Ve dolayısıyla buradan e, e, çıkışlarımız devam edecektir. Temmuz ayına kıyasla Ağustos ayında iki kat artmış oran. Dolayısıyla küresel fonların artık bu söylediğim veriler çerçevesinde makroekonomi düzelmemesi küresel fonların hisse piyasalarından da çıkışına sebep oluyor. Diğer taraftan Amerika'ya gelecek olursak, Amerika ekonomisi as, e, iyi gidiyor.
Evet.
Bu en son Jackson Hole'dan sonra yılın hikayesine döndü.
Yılın hikayesi dönmedi mi? Hani resesyon oldu mu olmadı mı derken.
Gerçekten orada başlarken nereye geldik? yüzde altmış aslında piyasanın beklediği resesyon ortalama. Bu medyan beklenti diyebilirim. yüzde altmışlarda hala şu anda. Goldman Sachs burada hedefini geçtiğimiz hafta e, ya da ondan önceki hafta yüzde yirmiye çekmişti. Şu an yüzde on beşe çekti. Bunun da sebepleri iş, işsizliğe aslında işsizlik iş gücü piyasasının gücüne bir vurgu var. Güçlü istihdam piyasası artık bundan sonrasında Fed'in faiz artırımlarına gerek kalmadan ekonominin büyümesini sağlayabilir. İşte zaten yüzde ikiye yakın bir büyüme vardı. iki bin yirmi dörtte de bunun daha fazla ivme kazanacağı bekleniyor. Ve dolayısıyla Amerika ekonomisi resesyona girmeden bunu halletti diyor. Bakalım ne olacak, göreceğiz.
Evet, <laughs> çok çok teşekkür ederiz. on beşte Akıllı Para'da yine birlikte olacağız.
Görüşürüz. Evet.
Burcu Kıratlı ile beraber. Şimdi devam edelim.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Seans ortasının sonuna geldik. on beşte Akıllı Para'da yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.